Aşka diz çökmek, belki de eğilmek. İkisi de olur gözüm. Sevmek ispat ister. Kavga, şiddet, küfür, işte aşkta küçülürsün. Sevgide şahlanırsın. Adın her neyse ne, yaşadığın aşk işte. Kimi deli der, kimi sokaklara düşmüş, kimi dilenci der. Toplamı aşktır bunun. Aş istersin, sıcak yer istersin, bana aşk verin diyemezsin. Unutma, herkese nasip olmaz. Er kula nasiptir aşk.
Sessizlik çöküyor dudaklarında.
Aşk er işidir.
Kalbimde feryatsın gece olunca.
Aşk da er işidir.
Sevmedim hiç neden böyle seveni. İçimde sızlarsın gece olunca. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı. Kimseler bilmiyor acılarımı. Hayalin kaçırır uykularımı. Sessizce ağlarım gece olunca.
Sessizce ağlarım ben gece olunca.
Hayalin kaçırır uykularımı. Sessizce ağlarım gece olunca.